Bu niye kendi pas verdi hiç anlayamadım. Ya golü izleyin gole. Hoppa hoppa. Ve gol. Sadece elle attık. Kolaydı. Daha çok atacağız. Daha çok. Sıkıntı yok. Daha çok açarız. Hoppa. Geri. Pas. Pas. Kale boş ve gol. Çok iyi attı. Kendi kalecisini devirdi kendi adamı. Allah yapıyor mu ya? Çok kolaydı. Bakın kendi adamı kendi kalecisini devirdi. Bildiğin kaydı. Alacağız, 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 alacağız. Ah, aldık. Ayvayı yediler Salah. Muhammed Salah sadece geri iptal verdi pası. Yapamadım. Ah. Sarı kart yedik. Neyse devam devam devam. Adam tutacağım. Gittiler. Gol yiyeceğiz şimdi. O takımı o kadar top dedik de. Neyse Sergio pası verdi. Bilmiyor. Hoppa hoppa çevir ve gol. Aa, nasıl atmıştım onu ya. Keşke pas verseydim. Neyse buraya attık en azından. Ya atamadık. Sergio Ramos mu o koşan? Herhalde. Koş Sergio, Sergio koş. Defans boş. Onlardan çıkmış.